Ali! Ali indir beni aşağıya.
Rahat dur, eve gidince indireceğim.
Ali bırak! Ali indir beni.
Yanlış bir şey yapmadım inşallah. Vallahi o an doğruyu mu söyleseydim, yalan mı söyleseydim bilemedim.
Ne doğru ne yanlış, ben de şaşırdım Cemile. <laughs> Zaten Halit'in iki dudağının arasındaydık. Ay şimdi bu adamlar da başlarlar artık dışarıda vır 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 konuşmaya. Ay yok, yok bu kadarını artık benim kalbim dayanmıyor.
E dur bakalım. Ne yaptılar, nasıl işin içinden çıktılar bilmiyoruz ki. Belki kavga edecekler evde. Gülhayat belki bavulunu toplayıp geri dönecek eve.
Valla dönse bir türlü, dönmese başka türlü. Ben de kendi derdime mi yanayım, kıza mı yanayım şaşırdım.
Vallahi sen kendi derdine yanacaksın Marika. Gülhayat çekip giderken bizi düşündü mü? Biz onu niye düşünelim? Bize ne faydası var? Vallahi sizi bilmiyorum ama ben onları ayırmak için elimden geleni ardıma koymayacağım. Ha, Gülhayat'ın meraklısı değilim. Ama Gülhayat bu dükkana geri dönecek. Bu mekan açık kalacak, biz de ekmek paramızı kazanmaya devam edeceğiz.
Seni unuttum sanma Meliha. Şimdilik yollamayacağım seni. Günahına girmek istemiyorum bu kadar derdimiz varken. Ama gözümün önünden ayrılmayacaksın.